Herkes fikrine bakmalıdır. Fikri neyse zikri odur. Zikri neyse o zikrettiğinin peşinden koşuyor. Hayatını ona kurban etmiştir. Allah kısacık bir hayat takdir etmiştir onun için. Kazanması için. Eğer Allah'tan, Allah'ın rızasından başka bir şeyin peşinden koşuyorsa, koştuğu ne olursa olsun, bu dünya olabilir, bu para olabilir, mal olabilir, bu bir mevki, makam olabilir. Bu kendi kendini kandırıp ya da şeytanın kandırıp ben devlet kuracağım diyebilir. Ben şunu istiyorum diyebilir. Bizim derdimiz şudur diyebilir. Eğer Allah'tan başka bir şey istiyorsa o kaybetmiştir. O Allah'a iman etmemiştir. Allah onun imanını kabul etmez. Şirkin karıştığı imanı kabul etmez. Onlar imanlarına şirki karıştırmadan iman etmezler dedi. Ya Allah'ı kabul edersin ya etmezsin. Son nefeste bu iki şık arasında kalır, tercih yapmak zorunda kalırsın. Hayatı yaşarken eğer Allah'ı kabul etmedin, her şeyin önüne ve üzerine koymadınsa, Rabbim Allah'tır demedinse, hayatını ona kurban etmedinse, nefsini ona kurban etmedinse, dünyayı ona kurban etmedinse, kim ne söylerse söylesin, nereye davet ederse etsin, onu Allah'a, Allah'ın vahyine kurban etmedinse, Allah seni kulü olarak kabul etmez. Çünkü neyin peşinden koşuyorsan onu seviyorsun. Neyi seviyorsan hayatını onun yolunda kurban ediyorsun, o senin Rabbindir. Bu herkes için böyledir. Yok, namazımızı kılıyoruz, işte bak böyle de yapıyoruz, şunu da yapıyoruz. Allah senin imanını kabul etmemiş. Sen Allah'a iman etmemişsin. İman Allah'ın hakkıdır. Kulun Allah'a iman etmesi, Allah'ın kulü üzerindeki hakkıdır. Kim Allah'a hakkını teslim etmezse Allah'a kul olamadı. Allah onu kulü olarak kabul etmez. Her şeyden çok sevilmek Allah'ın hakkıdır. Her şeyden, herkesten çok itaat edilmek onun hakkıdır. Ciddiye alınmak onun hakkıdır. O yaratmış, kendinden yaratmış. Zatıyla, sıfatıyla tecelli edip yaratmış. Varlıkta O durduruyor, rızkı O veriyor, ebedi bir hayatı ona O hazırlamış. O söz hakkı olmasın, söz hakkına sahip olmasın, söz hakkını başkasına ver. Nasıl seni kul olarak kabul etsin? Üç günlük dünyaya aldan. Üç kuruş için ahiretini sat.
İnsan bu kadar küçülmemelidir. Bu kadar kendini hafife, basite almamalıdır. Kendini satarken herkes Allah satıyor. Ne buyurdu? Allah cennet karşılığında müminlerden mallarını ve canlarını satın almıştır. Allah malını, sana emanet olarak verdiğim malını, emanet olarak verdiğim canını bana sat, karşılığında sana cennet vardır. Cemalullah vardır. Yok sen kendini bunun dışında bir şeye satarsan bedavaya satmışsın demektir. İsterse bütün dünya senin olsun, bütün mevkiler, makamlar, bütün memleketler senin olsun, onunla onları yap. Bedava sattın. Çok ucuza sattın, bedava sattın. Geçici, fani bir şeye sattın ki kendi kendine en büyük zulmü yaptın demektir. Müminin mümince bir duruşu olmalıdır gönül itibariyle. Allah'a döndü mü başka tarafa dönmemelidir. Allah müminleri anlatırken öyle buyurdu. Evet, iman ettikten sonra asla şüpheye düşmeyen, mallarıyla, canlarıyla Allah yolunda cihad edenlerdir dedi müminler. Bir kere Allah'a döndün mü başka tarafa dönmemen lazım. Hata işlemek, kusur işlemek, yanlış yapmak, günah işlemek beşeri bir durumdur. Söylediklerim bununla ilgili değildir. İmanla ilgilidir. İman. Allah'ın hakkıyla ilgilidir. Sen Allah'ın hakkını teslim etmedinse, ben hiç kimseye haksızlık etmedim de, herkese hakkını teslim ettim de. Yapamazsın onu zaten. O hiçbir mana ifade etmiyor. Sen seni yaratan Rabbine karşı eğer nankörlük yaptınsa, onu kendinden perdeledinse, onun söylediğini, vahyettiğini ciddiye almadınsa, onun peygamberini ciddiye almadınsa, yani ne yapmışsın? Bir kul olarak, bir insan olarak ne yapmışsın? En büyük nankörlüğü yapmışsın bir kere. Mesela ne diyor? Kul hakkıyla gelme, neyle gelirsen gel. Biri ölüyor, bakıyorsun diyor, kimseye zararı yoktu. Kimseye zararı yoktu, sanki cennete gidecekmiş gibi. Ya da hiç haram yemiyordu. Çok böyle dikkat ediyordu. Bakacağız, haram yemek neymiş?